Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Osmanlı dönemi şiirlerinden Mersiye, yani ağıt, ölünün arkasında yap, yapılan e, ağıtlar, şiirler. Burada Said bin Muhammed el-Guşri el-Harusi, yani yaklaşık bin yedi yüz elli yedi yılında e, annesini kaybettiği zaman uzun bir mersiye okuyor. Ben onun m, sorumlu olduğumuz on beytini okuyacağım. Ama herkesten özür diliyorum. Gerçekten çok içten bir e, şiir, bir gazel, e, şey bir e, mersiye. Özellikle çok kıymetli, değerli annelerini kaybeden, çok saliha annelerini kaybeden, onun hüznüyle çok e, tanıdığım insanların e, hayalime gelmesi, onları e, düşünmem biraz duygulandırabilir. E, anneler çok kıymetlidir, çok değerlidir. E, ama çoğu zaman kaybettikten sonra kıymetini biliyoruz. Tenubu hutubu dehri ve hiye feci'atun ve leysa li faqdil ummi sabrun ve la celed. Aşiyete varaha turabu tekâthefet aleyye rezaya elhammu vel hüznu vel faktu. Fela ba'da fil alemine müşafikun aleyye ve la khidnun nasihun ve la wuddun. Ve men ba'daha inna benid dehru nevbeten yebitu sehirel ayni ev dammeni bu'du. Felestu uveddi uşre mi'şari hakkaha aleyye leha min ba'di mevlel verel hamdu. Tebitu tucafi cembeha an mihadiha kıyamen li mevlaha ve Kur'anihi virdun. Tenubu diyor, bana musibet ve belalar, dert ve kederler geliyor. Hutubu dehri, hutubu dehr yani hatabeden geliyor, hatabe. Hutubu dehri zamanın e, terslikleri e, diyor, bir bela, bir musibet olarak başıma geliyor. Vehiye feciatun, ama bu zamanın işte terslikleri, musibetleri e, başıma gelmesi de e, feci bir şekildedir. Çok acıdır, çok ağırdır. Ama ve leyse li faqdil ummi sabrun ve la celedun.
Hal durum böyleyken de ve leyse li fakdil ümmi, anneyi kaybetmek için sabrın bir sabır yoktur. Anneyi kaybetmede sabredilecek bir durum yoktur. Ve la celadun, ne de bir dayanıklılık vardır, ne de dayanılacak bir şeydir. Ya onu sabır ile tarif edecek, dayanıklılıkla tarif edecek bir karşılığı yoktur. Anneyi kaybetmek bu kadar acıdır. Aşiyete veraha turabu tekasefet. Aşiyete akşam üstüdür. Veraha yani o içine aldığı zaman ne? Et-turabu toprak onu içine aldığı o akşam vakti tekasefet yani kesifleşti, ağırlaştı, yoğunlaştı. O akşam üstü annemi toprağa, toprağın içine gömdüğümüz zaman, toprak onu içine aldığı zaman o zaman yoğun, yoğunlaştı. Aleyye benim üzerime razaya, benim bütün musibetlerim, bütün dertlerim, bütün sıkıntılarım o akşamüstü toprak annemi içine aldığı zaman başıma yağdı, yoğunlaştı. Elhemmu hem sıkıntılar, vel hüznu o akşam toprağa aldığı o akşam hüzünler, üzüntüler, vel faktu hem de yokluk, onu kaybediş, bu musibetler yoğunlaştı üzerime o akşam. Fela ba'daha fil alemine, fela ba'daha o annemden sonra yoktur fil alemine alemde dünyada müşafikun bana şefkat edecek aleyye benim üzerime, benim üzerime şefkat edecek ondan sonra alemde kimse yoktur. Ve la hidnun ne de bir sırdaşım vardır onunla dertleşip dertlerimi samimi bir şekilde güvenle anlatacağım bir sırdaşım da yoktur ondan sonra alemde. O, o sırdaş ki nasihun, nasihat edici bir sırdaştır. Bana nasihat eden, sırlarımı söylediğimde güzel yol gösterip nasihat eden bir sırdaşım da yoktur ondan sonra. Ve la vuddun, ne de işten karşılıksız seven ondan sonra kimsem yoktur. Ve men ba'daha kimdir ondan sonra? İnna beni dehru nevbeten, eğer ondan sonra nabeni yani eddehru zamanın musibetleri, belaları başıma gelirse ondan sonra nevbeten yani bir nöbet olarak Bir bela olarak, bir bela çeşidi olarak, bir bela çeşidi olarak bela, zamanın belaları eğer benim başıma gelirse ondan sonra yebitu, kimdir o ki yebitu sehirel ayni, yebitu geceliyor ama nasıl geceliyor? Sehirel ayni, gözleri seher vaktine kadar hep açık. Yanı başında o beladan dolayı yatmadan, uyumadan, gözüne uyku girmeden yanı başında bekleyen ondan sonra kim vardır? Ev sammeni bu'dun, ya da bir uzaklık bana geldiği zaman, uzak düştüğüm zaman, gurbete çıktığım zaman, ondan ayrıldığım zaman e, o uzaklıktan dolayı gece uykusuz kalıp beni düşünen, benim firakımla elemlenen, gözlerine uyku düşmeyen ondan başka kim vardır bu kadar samimi sevgiyle, şefkat ve merhametle beni seven? Felastu uveddi uşre mi'şari hakkaha. Felastu ben değilim, ueddi ben eda edecek değilim, uşre mi'şari hakkiha. O annemin hakkı ki aleyye, yani benim üzerimde olan annemin hakkı e, hakkını ondan birisini eda edecek değilim. Ueddi yani felastu ueddi ben eda edecek, karşılığını verecek değilim onun üzerimdeki hakkının onda birini. Doğuştan e, bugüne kadar bana bu şefkatli, bu merhametli, e, bu sevgiyle yaşadığının hakkının onda birini ödeyecek değilim, ödeyemem. Aleyye leha min ba'di mevlel vera, o Mevla-i Vera ki insanlara en yakın olan Allah'tan sonra benim üzerime, aleyye benim üzerime, leha o annem için vardır. Elhamdu, hamd vardır. Yani aleyye leha hamdu min ba'di mevlel vera. Yani bize en yakın olan Allahu Teala'ya hamdan sonra en çok anneme hamd etmem, teşekkür etmem bana gerekiyor. Bunca yaptığından sonra dünyada Allah'tan sonra en çok teşekkür etmem, şükretmem gereken, övmem gereken Allah'tan sonra annemdir. Abartısızdır bunlar, her şey, her şey hepsi hakikattır, gerçektir ve yaşayarak söylemiştir. Tebitu tucafi cembaha. Tebitu o geceliyor o annem ama tucafi, tucafi bir tabir olarak kullanılıyor. Yani uzak durma. Ama cembaha yanı uzaktır. En mihadiha kendi yatağından. Yani demek istedi ki gece boyunca yatağını terk ediyordu. Yan tarafı yatağa değmiyordu. Uzak bir şekilde yatağa değmeden geceliyordu sabaha kadar. Kıyamen kıyamda geceyi geçiriyordu.
Li mevlaha, kendi mevlası için, Rabbi için ve Kur'anihi virdun, hem de o Kur'an virtlerini okuyarak geceyi öyle şey, o şekilde geçiren abide bir annemdi. Gece boyunca Allah'a ibadetle ve virdi olan Kur'an'ını okumayla geçiriyordu. Yanı yanı yatağa değmeden, yatağa uzanmadan geceyi öyle geçiriyordu. Allah bütün annelere rahmet etsin. Kalanlara da güzel ibadet, güzel taat nasip etsin. Miner rakiati sacidati, hem bu anam miner rakiati çok rükû edenlerdendi. Çok namaz kılanlardandı. Sacidati, çok secde edenlerdendi annem. Li rabbiha, kendi Rabbi için çok secde eder, namaz kılar, dua ederdi. Biha şimetun, annem için bir adet vardı. Şimet adettir. Annem için bir adet vardı. Min zühdiha, onun zühdündendi. El ceddu, yani böyle ciddiyet, vel cuhdu, bir de gayret. Yani gayretli oluşu ve ciddi oluşu onun zühdünün bir kısmıydı. Daha birçok zühdü vardı. Zühdünün işaretleri vardı bu adetlerin, adetlerindendi. Ve kânet gayyâfeten, hem de benim annem gayyasaydı, gavs, yani e, imdad edenin imdadına yetişen e, bir kişiydi. Gayyaseten, kim için? Lil eramili, dul olan, kocasını kaybetmiş olanların imdadına yetişendi. O çaresizlerin imdadına koşandı. İn ada, eğer düşmanlık yapsaydı zamanun, zamanın insanları, eğer o dullara e, zulüm yapsaydı, onların haklarını gasp etseydi, annem bir imdatçı gibi onların imdadına yetişirdi. Onlara yardım elini uzatırdı, haklarını savunurdu. Velil eytam diye hem de annem yetimler içinde ve duafai, hem de o zayıf olan kimsesizler içinde neydi? Virdun, bir virtti. Virt de bir edebi olarak kullanmış aslında, e, su başı olarak kullanılıyor, kaynak e, başı olarak. Yani e, nasıl ki virt bir benzetme de yap, yapmış olabilir. Yani suya gelen hayvanlar için de virt deniliyor. Yani annem onlar için adeta bütün dulların, yetimlerin, zayıfların gelip su kaynağından su içtiği bir yerdi. Dertlerini ona iletirlerdi, sıkıntılarını ona iletirlerdi. O da adeta o hayvanları sular gibi onların imdadına yetişirdi. Yani bir su kaynağıydı o. Selamun ve reyhanun ve ruhun ve rahmetun. Bütün annelere ya Rabbi dua şeklinde. Bütün ölmüş olan annelere, yaşayan analara. Selamun, selam olsun. Ve reyhanun, bir de reyhan, yani kabri e, reyhan koksun.
Ve ruhun, hem de rahatlık, hem kabrinde rahatlık hem dünyada rahatlık onlar için olsun ya Rabbim. Ve rahmetun, ya Rabbim rahmetin de aleyha, aleyhima diyelim, aleyhünne, bütün annelerin üzerine olsun. Miner Rahmani, Rahman olan Allah'tan, Rahman olan Allah'tan rahmet, rahatlık, güzel koku ve selamet onların üzerine olsun. Ne zamana kadar? Ma sabbahar ra'du, şimşek Allah'ı tesbih ettiği zaman, yani her canlı, her cansız Allah'ı tesbih ediyor. Kainat devam ettiği müddetçe, Allah tesbih edildiği müddetçe on, o annemin ve bütün annelerin üzerine olsun. Ve gufraneke Allahümme, ya Rabbim senin gufranını, mağfiretini bir kendim için istiyorum. Thümmel validi, sonra babam için istiyorum. Ve valideti, sonra annem için istiyorum ya Rabbim. Senin mağfiretini, senin affını, beni affet ya Rabbim, babamı affet Allah'ım, annemi affet Allah'ım. İnna ala babikel veftu, İnna gerçekten biz ala babike senin rahmet kapında, mağfiret kapında el veftu, biz bir veftiz. Yani veft aslında ziyaret edenleriz, oraya varanlarız, oraya gelenleriz. E, hepimiz senin kapına gelmişiz. Senin rah- rahmet, mağfiret, affetme kapına gelmişiz. Bizi affet, babamızı affet, annemizi affet, bütün anne ve babaları affet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.